Evet arkadaşlar, yine bir D S G boşluk koruma arızası ile baş başayız. Boşluk koruma arızası denildiğinde günümüzde her zaman plate deriz. Şu gördüğünüz malzeme veya tüp deriz, basınç tüpü şunlar. Basınç tüpleri deriz. Ama dün de bir video paylaşmıştım. Boşluk korumada her şey, e, plate veya tüp demek değildir. Burada bu cihazın güzelliğini görmüş oluyoruz. Kolaylığını görmüş oluyoruz. Ee, şurada bakın basınç ve hatalar var. Şu an bağlı. Yağı da içinde. Arka kapağını hiç sökmedim. Çünkü bunu ben birkaç ay önce yapmıştım. Mekatroniği. Kendimden emin bir şekilde arka kapağı açmadım. Siyah kapağı. Çünkü daha önce bu kapağı şey yapmıştım. Revizyon yapmıştım bunun içine. Araç sahibi de burada. Abimiz dedim hem görsün olayın ne olduğunu. Ee, şimdi buradan birlikte start diyoruz. Beraber göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi valve değil, plate değil, keçe patlatmış arkadaşlar. Basit bir keçe. Şimdi şuradan testi bitiriyoruz hemen. Yağımız çöpe gitmesin. Şimdi biz bunu yeni yaptığımız için burada keçe takımları var bakın. Keçe takımında sadece şu oringi değiştireceğiz. Şu basit bir oringle bu cenazeyi kaldıracağız ve bu işten para almayacağız. Müşterimiz sadece yolda kaldığına üzülecek. Kolaylıkla boşluk korumayı çözmüş olacağız. Yani demem o ki her arıza, her boşluk koruma tüp veya plate değildir. Teknik cihazların da burada faydasını görün derim. Herkese başarılar diliyorum.